geldin kara kız. Hoş bulduk çakır gözlüm. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Sen de hoş geldin. Kimsin? Ee, Yeşim ben. Sen kimsin? Ben Habibeyim. Çınarım. <laughs> Sen bana lan. Habibe bir yürü git. Delirtme beni. Anladım ben onu. Telaş yok. Adım çıkmasın diye kovaladı beni. ...zaten ince uçak Çınar kim bekos neydi öyle Ya şimdi bir dur da sen de başlama. Sabahtan beri ki ki ki, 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 ki nereye dönsem Siz de buyurun içeri geçelim. Sakın Hoş geldiniz Araslar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Torunlarını gezmeye mi çıkardın büyük Aras? Ama dikkat et, sıkı tut iplerini. Baba ne? Sus da. Bir şey demedim ki. Yaban ellerde de kaybolmasınlar da. Çocuklar yollarını bulurlar pembe sultan. Merak etmesin. Öpeyim efendim. Öp bakalım öp. Alışmışsın öpmeye. Ay. Ne dedi sana o? Alışmışsındır öpmeye dedi. Allah'ım. Evet alıştım çok da hoşuma gidiyor. Diyeceğin ne olacak ha? Ay Çınar. Hoş geldin cici çocuk. Hoş bulduk da, şu cicik muhabbetini unutsanız artık. Sen unut da, biz hiç hatırlamazız. Hadi. Buyurun geçin. Kapıda kaldığınızda... Dediğiniz kadar deliymiş Süreyya Beyciğim. Bey. Beyler aç, hadi, hadi buyurun sofraya. Aras, Deniz gel. Pardon, pardon, pardon canım. Pardon, pardon. Ay! Ay! Düştü kız. Canın acıdı mı? Habibe Ay. ne yapıyorsun? Ay bırak sen, bırak. Dur. Ama öyle mermer Çinar'a bakarsan düşersin ha böyle. Az akıllı ol kızım da. Habibe, bir yürü git evine. Hı. Abi evine gitsin ya. Eh, hadi siz yiyin. ...hepsini ben ettim. Maşallah pa. <laughs> <laughs> Aa anladım ben onu. Demek istedi ki Habibe, sen haklısın ama kızda misafir dur, eziklemeyelim onu. Hadi sen şimdi evine git. kız kıskanmasın. Aynen böyle demek istedi bana. bir baktım böyle kocaman bir böcek. Böyle, böyle nasıl biliyoruz böyle at kadar falan yani. Üstüme atladı. Yedi mi senin? Ay ne bileyim ısırdı mı acaba? Isırsa anlardım ama değil mi anlardım değil mi değil mi? Ay, anlardım bebeğim anlardım bakma. Gel otur. Ee, Bak, su Sofyan ister misin? Yok. seviyorum. İneğin bağırmasından korkan bir kız. Ha, ha bizim buranın kızları o inekten süt sağar. Ha sen anca bağır. Tii. Ay o hiç tutulur mu öyle ya? Makineler var onlardan alsana da. O süt kokmaz mı? Pastörsü süt daha iyi değil mi Seda? Ha? Çınarım hiç sevmez. Ha buraya geldiğinde hep o sütten içecek dolmalar yiyecek, turşular yiyecek. Ha sen bunları bilmezsin değil mi? <laughs> Bilmiyorum. Ama benim Habibem ne güzel hepsini bilir. Zaten çınarımda masada Habibem'in ettiği yemeklerin tadına doyamadı. Konuyu nereden nereye getirdin babaanne? Pes. Nereye getirmişim? Bilsin. Hava uşak burada yaşayacak. Evet. Kışın aşağıda çalışacak, yazın buraya gelecek. İstanbul geçicidir. Toprağım gibi o da gelecek memleketinde yaşayacak. İnekten süt salmasını bilen bir kızlar. Ya! Ay! Burada mı yaşayacak? He? Ay! Ama ben burada yaşayamam ki be. Sence yaşayabilir miyim Leyla? Tey! <laughs> Yaşarım tabii. Sonuçta Çınar nerede? Ben tabi de. Ha ya sen babaanneme ne bakıyorsun? Laf işte laf olsun değil mi babaanne? Ha? Ee, hem Çınar'ın Habibe'den hoşlandığı falan yok. Yok. Ay. Hay <laughs> ben de ineklerin, böceklerin şokundan burada durmuş sizi dinliyorum. O kıza Çınar bakmaz bir kere. Bakmıyor da. Kız ona takmış. Ne yapacağız? Gariban diyeceğiz. Hop. Geçeceğiz, hem Çınar'a deseniz ki yeşim mi turşu mu deseniz turşuyu seçmez bence. Oho. Siz şerli kızlar burada böyle oturun. Bakın biz ağaca bir sürü incir topladık. ay ben ağaca da çıkamam ki. Kesin o habibe çıkıyordur. Babaanne gel. Şu incirleri reçel yapalım da. Ee, bana da öğret. Ha bu pullun içinde başına taş düştü. Tut bir sonra getir. Aa! Ay. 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 <laughs> Babaanne, çok ayıp. Ne etmişim? Sanki etmişim bir şey. Ya ne hale getirdin kızı? ben getirmeseydim, çınar getirseydi daha mı iyiydi? Ha? Kızı yol yakınken cay durmak lazım. Senin gibi mi olsun? Torunumla seferber olduk. Toprakla bozlu yine düzeltmek için. Bir başka torunla daha mı aynısını yaşayayım? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.